Arkadaşlar yepyeni birlikte Hunting Simulator dört çarpı dört arkadaşlar. Diyeceksiniz ki her gün Opana Games'in oyunlarını çekiyorsun. Maalesef listemiz bu sıra böyle. Sarı lacivert. Hayya hayya aranıyor. Kanım sarı lacivert akıyor hayya. Yanıyor. Kanım sarı lacivert sıkıyor. Ya hayya her yer sarıyor. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler fırlantılar. Kalbimde çok var acılar. Ah sarılar vah sarışınlar. Ortamda kızlar hep tiki. Yazdım orada yağmıştır tipi. Bebeğim uyandığın gibi. Merak ettiğim bir yer var. Buraya gidelim. Aha. Mermi yok. Biz en iyisi usulca geri gidelim. Hayırdır lan ayı? Hayır bir tarafta bana ayı diyor lan. Ya oğlum hayvan ne yapıyorsun lan? Mal mı lan bu ayı? Neyse boşver. Tamam. Yine yeni. Ne diyorsun oğlum Niye bu kadar tırmışık kızım? Vay. Bunlar gerizekalılar yani. Niye böyle? Eşekler onlar yani. Eşek olmasa arabanın arkasına koyarlar mı? Oğlum siz ne yaptınız? Bu arabayı bataklığa mı soktunuz lan? La siz onun camının içine nasıl soktunuz oğlum? Bataklığın içinde ağaç nasıl çıkacak? Ben ne bilmiyorum ki onu. Aynen A S M R. Aynen kesinlikle A S M R ses var ha. yüzde doksan dokuz. Şöyle bakın şimdi el yazımı okuyabilecek misiniz? Ama olmadı ya. Ya ben normalde daha güzel yazarım. Allah billahi ya. Burası şey ya, elimle yazıyorum. Sanki öbürlerini ayağımla yazıyorum. Şöyle. Bu yazar arkadaşlar ayağımla yazdıklarım. Vallahi ben. Bakın şimdi benden güzel kare yapabilen gelsin de boyun ölçüsünü alalım. Hayırdır lan, var mı benden güzel kare yapabilen? Hadi bakalım. Gelsin de bir ölçelim boyunun ölçüsünü. Bak. Şöyle matematikte şöyle yaptırıyorlar bak. Şöyle. Ya ben böyle işin içine yanlış yaptım. Neyse bir şey olmaz. Aa şansa bak lan, kare yok olmadı. Neyse boşver. Oha lan uçları görünüyor sadece, bak şuradan başlayacağız tamam mı? Şöyle şurayı alacağız zaten.
İçine edeyim ben kendi yazımı ya. Şimdi bu çok da zor olmaması, olması gerek. Lülülülülülülü. Geldiniz mi? Oğlum her yerde belli oluyor lan, belli olmasa keşke. Heh. Düzelttim oğlum, profesyonel bence bu konuda. İçine diyeyim ben yazmayı ya. Heh. Bilinmiyor. Ama biri biliniyor. Bak yeni Malatya Spor'un kısaltması Y M S. Sen de alışırsın sana karnım tok ki. Ama var ya. Videonun çoğu boktan şeylere gitti ha. Abi ben bok şeyim, boktan şeyim. Hmm, şu an biz av yapamayız. Zenginiz ama zenginliğimizi belli etmiyoruz. Çünkü biz bir malız. Mallik, mallik. İşte lan mallik.
Gel buraya. Hayırdır oğlum? Ben siz burada nasıl yemek yaparsınız ha? Allah belanızı versin lan, burada hayvan mı? Oha yemek. Hadi lan. Ee, hadi. Vururum bak. Lan yemek hadi açıl. Nasıl yapma sen de. Allah belanı versin. Yangın var, yangın var. Ben gidiyorum. Geberin ha dostlar. Sizi sevmiyorum. Hoşça kalın.